Arkadaşlar ben sizi kırmadım. Kırmadım. Siz bana like atmadınız. Ben sizi kırmadım. Bana atın bari bu videoyu be. Ben bu videoları çekmek için götümü yırtıyorum. Bir tane gizem var. Ben sizin için Ereğli'yi bile indirdim.
Sonra orucum burada çünkü beyefendi. Sonra kalkıp gelip gidecekti. Kazıdım çantalarımı her şeyimi.
Yorumlara oyun yazın, ben onu indireyim.
Şöyle.
Ama şey yedi yüz otuz sekiz G B'dan düşük olmasın.
Hmm.
Pardon beş yüz.
Evet.
Sizlere şimdi arabalarımı tanıtacağım.
Sonra siz de oluyorsunuz. Aferin size.
Ana anam. Ha, şu Smart'ı bu arada sileceğim arkadaşlar. Sil. Bu var. Bu var.
Şükür.
Araba yapacaktım. Ha. Tablet arabamız, ben tabii boktan bir oyuncu olduğum için. Tofaş. Yani arkadaşlar hesabımı iki bin altı yüz doksan dokuz T L'ye satıyorum. Bunun sebebi mi? Ee, sebebi olarak size sebebi sonuç. Ee, ne desem ne desem. Katana alacağım da kendime. Katana sonunda. Katana'yı merak ettim valla. Bir tane şurada Ford'um var. Arkasına Ford yazdım. Ve bir de üçüncü güçlü Toyota Apex. Arkadaşlar bunu yüz iki T L'ye satıyorum gerçek parayla.
Ne haber lan oruçlu?
Bu araba gerçek parayla yüz iki T L satıyorum. Valla ben bunu nasıl satarım abi. Benim özel V I P arabam geri zekalı. G T R'ımdan oldum ama bin altı yüz doksan beş. Hani polis arabaları, polis arabasını alacaksanız şu anlık bana on bin T L ödemeniz lazım.
Ya enteresan.
O polis arabasını ben zor kazandım. Mal. Dodge'u yalnız yüz abonede sileceğim. Yani arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. İyi kanallar var, sevdiğim kanallar var. Onlar gibi olmak isterdim. Burada G T A tarzı şeyler yapabilirim. Bu. Rolls Royce. Şu Rolls Royce'u çok seviyorum.
Şimdi ben şey yaptırsam arabalardan birisine, döndürme yaptırsam param var. on milyon kırk dört bin üç yüz yirmiden fazla bir şey olursa yaptıramam. Onun gibi bir şey işte. Bu yalnız bu oyunu nasıl indirdim diye sorarsanız Happy Mod'dan. Happy Mod'un açıklama kısmına koyarım, merak etmeyin. Şu renkleri niye koyun amına koyayım. Bu çift turbo. Aman ah.
Smoking kills unless if you're around a smoker, you will die.
Eğer videoya abone olmazsanız sizi de böyle öldürürüm.
Smokers may look relaxed and like they're having.
Dinleyin.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Bak ben nazikçe söylüyorum.
Ya ne yiyeceksin?
Bu bizim göt anlamaz ya.
Omlet yeter.
Omlet mi o ne?
Oh my god let. <laughs> Şimdi benim bir tane bizim arabanın plakası var.
Tren çalsam.
Amerika plakası yaptım. Japon plakası yaptım. Tabii orası bu Japonca yazıları yapamadım. O kadar da Japon sahibi değilim.
Abi yanlış
Benden o.
Şimdi. Aklıma gelmiyor. Beyin düş. Gidip gidip orada yatmak. Yapmadım olmadan aklıma gelmedi bana gitmek.
Aa ben Venom'u silmiştim lan, sinirlendim de. Sil gitsin abi. Saçma sapan arabaları silsem. Şimdi arkadaşlar çekiciyi modifiye edeceğim. O çekiciye çekiciyi elli bir T L'ye satıyorum. Merak edin. Tabii bana aboneler varsa onlara Allah daha kolay kar fark etti bu çekiciyi versin. Almış geçim yazmayı üşen geçim de. Vay amına ne oluyor lan? Bana
Ama bir şey bir yerde telefon şans.
Oh iyi oldu yenge. Neyse arkadaşlar yazmayı.
O hapşıran öksüren ki.
Ben ben.
Ali.
Ben ben.
Harun doğmuş Meryem'den böyle ısınayım dedi. Ben de öksürüyorum ama sen de öksürüyorsun. Sen <laughs> aydı sen devamlı.
Sonunda tam dediğim gibi olacak değil mi? O kadar açılırken hasta olup evde yatacağım.
Yo.
Oh.
Ben de nöbet tutacağım.
Sen de abi.
Anne bilmiyor musun? Benim e, sabahları kalk erken sabahları kalkınca öyle oluyor, bilmiyor musun?
Tamam hadi sus. Ya yavrum sen saat bir oldu yine.
Sen de sen de yediden sonra <laughs> yaptın devamlı sen. Ben sana ben sana sen sabahtan beri.
Ben yattım ama doğru düzgün uyumadım ki. Ben gece mece duydum hepsi. Kalksam uykum şey yapar diye kalkmadım.
Hiç uyumadım, hiç uyumadım ben de anam.
Annemi gördüm hep rüyamda, ondandır belki de.
Hiçbir şey yoktu. Ya burada Meryem'le doğdum ben. Spora başladım, tam uyumuşum.
Yemenize içmenize.
Dediler. Meryem yemek yedi. Yemesi.
Neyse bu çizgiyi geliştireceğim.
Midem böyle şey yaptı, ekmek istedim.
Eğer geliştirdiğimde beş T L artıyor.
İki oldu. Ekmeklerini uyumuşum. Meryem ekmek parçaladı.
Bugün börek alalım mı?
Şu ekmek. Şu ekmek yok. Elinde uyumuşum sabaha kadar.
Evde mi kalalım?
Ondan sonra masanın üstüne koydum yedim sonunda.
Kılamızı.
Anne bugün börek alalım mı?
Neyle alacaksın oğlum böreği?
Ay bile.
Tövbe estağfurullah.
Sana tövbe estağfurullah.
Para istemeyince para bırakıyor sanki adam.
Ne böreği öyle?
altı yüz kırk iki yüz.
Böreği ne kadar burada var mı?
Var.
Ne kadar?
Doydum.
Var da burada şey alınıyor da burada hiçbir şey alınmıyor. Gördün mü Meryem?
Çok kötü videolar çekiyorum.
Ha?
Ne oldu?
Logo logo attım ne var?
Ha, o kadar gece yemek ya boş boşuna. İyi kahvaltı senden hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi işim var benim.
Bir...
Yakında arkadaşlar roleplay videoları çekeceğim.
Orucunu bozdun.
Ben suyunu koydum, gerisi senden hadi.
Orucunu bozmuş.
İşte öyle.
Senin ne kadar yapamadım ben zaman gibi. Altı, beşe kadar.
Hadi neyse bay bay.